Şimdi arabamızı buraya park ettik. İngiltere'de otoparklara ödeme nasıl yapılıyor konulu bir video yapalım dedik bari. Şimdi arabayı buraya park ettikten sonra şöyle, belki de birçok kişi yapmıştır bu videoyu ama işte ben de yapayım dedim. Maksat eğlence olsun. Böyle kutular var. Bak araba orada. Yolun ortasında böyle bir park kutusu var. Buraya ödeme yapacağız.
Evet, ben de buraya.
Şimdi diyor ki 2 saate kadar 2 lira ödeyin diyor.
2 pound.
Muhtemelen buna plaka girmeyeceğiz. Bazılarına plaka da giriyoruz ama fiş verecek bize.
2 pound 50
Biz 3 saate kadar mı alalım, 2 saate kadar mı? 1, 2, 3 saate kadar alalım. Şuraya paramızı atıyoruz.
Ben atabilirim bir tane.
Ne oldu? 1 pound. Bir dakika babacığım. 2 pound. 3 atalım. Bakalım para üstü verecek mi? Sanmıyorum ama. Sonra dur bekle yavrucuğum. Follow the dur dur dur. 3 pound ödedik. Please wait dedi. İyi de ne kadarlık bilet verdin bize kardeş? 3 poundluk. Tamam, al bakalım. Para üstü verdi mi? Çek elini bir düşsün. Düşmedi mi?
Yok. Şunu ya.
Bekle dur. Tamam. Tamam, 3 poundluk vermiş zaten babacım. Yo, 3 saatlik vermiş. Para üstü de vermemiş.
Saat 15.
50 penimizi yedi. Kardeş 50 penimizi versene bizim. Neyse, 50 penimiz gitti.
Evet.
50 peni bozumuz olmadığı için. Bunu götürüp arabanın önüne koyalım bakalım.
Ben koyacağım, ben koyacağım.
Tamam, işte böyle.
Evet.
İngiltere'de otopark mafyası böyle çalışıyor.
Bunu şimdi arabanın içine koyacağım.